Türkiye'de 28 Şubat sürecini hazırlayan aslında 1989 ve 91 sonrası dünyada meydana gelen gelişmeler. Bu gelişmeler neydi? Bu gelişmeler liberal batı karşısında kızıl bir tehdit olarak Sovyetler Birliği'nin ve Sovyetleri temsil eden sosyalist rejimlerin çökmesiydi. Bu önemli bir sorun oldu. Kim için? Amerika için. Çünkü Amerika kendi dünya jandarmalığını sürdürebilmesi için önemli bir tehdit olarak gördüğü kızıl tehdidin ortadan kalkmasından sonra yeni bir tehdit arayışı içerisine girdi adeta. O dönemde biz bir yandan Fukuyama ile karşı karşıya kaldık. Çünkü bu şeyin sonunda Doğu blokunun, Sovyet rejiminin ve sosyalist rejimlerin yıkılması sonrasında tarihin sonu gibi bir teori ortaya attı. Yani artık liberal demokrasi kendi zaferini ilan etti. Aynı dönemde Samuel Huntington adlı bir başka siyaset bilimci de bundan sonra karşımıza çıkacak çatışmaların medeniyet çatışmaları olduğunu söyledi. Bunların ilk örneğini de verdi. İşte bir tarafta Yugoslavya'nın parçalanması sonrası Boşnak Müslümanlarla Sırp Hristiyanlar arasındaki çatışmayı örnek verdi. Aynı şekilde bugün işte Karabağ'daki o Azerilerle Ermeniler arasındaki çatışmayı da yine Müslümanlar ve Hristiyanlar arasındaki çatışmayı gösterdi. Ve Orta Doğu'daki rejimleri tırnak içerisinde serseri rejimler olarak tanımladığı Orta Doğu rejimlerinin de adeta ıslah edilmesi, terbiye edilmesi gerektiğini söyledi. Ve bundan sonra tehdidin kızıl tehditten çok daha farklı ve yeni bir tehdit olarak yeşil tehdide doğru dönüştüğünü söyledi. Bundan sonra artık Amerika için tehdit olan Sovyet rejimi değil ya da kızıl komünizm değil, kızıl ülkeler değil, yeşil ülkeler olarak karşımıza çıkmaya başladı. 90 sonrası başlayan bu süreç uygulama örneği olarak Türkiye'yi de buldu. Türkiye'de Amerika'nın uzantısı olarak göreceğimiz, kabul edebileceğimiz aktörler Amerika adına adeta bu siyaseti hayata geçirmeye başladılar. 28 Şubat süreci aslında tüm dünyada Doğu blokunun yıkılması sonrasında karşı karşıya kaldığımız yeşil tehdidin yeni bir farklı bir versiyonudur. Yani buradaki aktörlere bakın. O dönemdeki çeteye baktığınızda, çete derken kastettiğim o 28 Şubat sürecinin aktörleri, bizzat işte üst düzey komutanları bunun içerisine sokabilirsiniz. Bunlar adeta bir çete gibi hareket ettiler. Ve bunların temel amacı şuydu: devleti korumak ve kollamak. Çünkü zaten İç Hizmetleri Kanunu 35. madde kendilerine bu görevi veriyordu. Kaldı ki böyle bir görevi üstlenebilmeleri için herhangi bir kanun maddesine de gerek kalmıyordu. Gerek yoktu bence bu çete için. Çünkü bu çete çok ciddi bir biçimde Ülkenin güvenliğinin elden gideceğini, ülkenin rejim endişesiyle iç içe olduğunu düşünüyorlardı ve buna göre hareket ediyorlardı. Bakın diğer darbelerden farklıdır 28 Şubat muhtırası. Bu yüzden zaten yani askerler bunu postmodern bir darbe olarak ifade ederler. Bunun arkasındaki de biraz entelektüel, biraz da darbeyi mistifike etmektir. Yoksa bildiğimiz bu şeydir. Resmen bir darbedir bu. Yani darbede doğrudan doğruya hükümetin alaşağı edilmesi de muhtırada olduğu gibi hükümetin değiştirilmesi söz konusu değil. Burada büyük bir düzen değişikliğiyle karşı karşıya kalıyor Türkiye. Doğrudan doğruya bir toplum mühendisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Diğer darbelerden farkı şuydu. Bakın diğer darbelerde işte 12 Mart'ta, 12 Mart 71 muhtırasında ya da işte 12 Eylül'e baktığımız zaman biz doğrudan doğruya terör olaylarının gerekçe gösterildiği bir darbeyle karşı karşıya kalıyoruz. Oysa burada terör olaylarıyla ciddi bir iç terörle karşı karşıya değiliz. Ancak darbeyi gerçekleştirecek olan çete şöyle bir gerekçe buluyor. Türkiye'de rejim tehdit altında. Bir terör saldırısıyla karşı karşıya. Nasıl bir terör? Şeriatçı terör işte. Ankara'daki Sincan'daki tiyatro gösterileri, sonra işte Kocatepe Camisi'nde şeriat isteriz diye çıkan cami güruhu. Daha sonra Şevki Yılmaz'ın çok lüzumsuz, çok böyle bence gereksiz açıklamaları, izahları. Bunlar askerler için önemli bir gerekçe olarak görüldü. Bu doğrudan doğruya askerlerin dini gerekçe göstererek ya da mevcut gelişmeleri göstererek yaptıkları bir şey değil. Bence bir üst akıl Türkiye'de böyle bir operasyonun yapılmasını istiyordu. Bu da askerler tarafından, işte o bahsettiğim grup tarafından gerçekleştirildi. Bunun bir de ekonomik boyutu var aslında. İzin verirseniz bir de onu anlatayım. Türkiye'de Özal'la birlikte muhafazakar çevrelerin, kıyıda, çevrede kalmış olan grupların merkeze doğru ekonomik olarak yürümesi vardı. Bu küçük orta boy işletmelerle birlikte başladı. Çeşitli holdinglerle birlikte giderek daha fazla güçlenen bir Anadolu sermayesiyle karşı karşıya kaldık. Anadolu sermayesinin bu yükselişi yerleşik burjuva tarafından çok fazla kabullenilmedi. Çünkü o bu pastadan daha fazla pay almak istediği için onları biraz daha ötelemek, biraz daha bu pastanın dışında bırakmak istedi. Bu Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte karşımıza çıkan bu burjuva. Dolayısıyla 28 Şubat sürecini ekonomik olarak da Anadolu'da yükselen Anadolu burjuvazisinin önünün kesilmesi olarak da yeşil sermaye olarak mimlendi. Bunlar hatırlayın, bir sürü holding o dönemde mimlendi. Bir sürü yine büyük işletmeler, Türkiye çapındaki işletmeler kamu ihalelerinden dışarıda bırakıldı. Mesela bunlardan birisi çok popülerdir. İşte meşhur bir bisküvi markasını hatırlayalım. Bunlar birçok ihaleye falan 56 ülkeye ihracat yapıyordu ama orada evlerine ya da işte kışlalara giremiyordu. Yani düşünün, 56 farklı ülkeye ürün ihraç ediyorsunuz ama kışlaya giremiyorsunuz. Yani böyle ilginç bir durumla karşı karşıyaydık. Dolayısıyla 28 Şubat sürecinin siyasi, Askeri, ekonomik yönlerinin olduğunu, sosyolojik yönlerinin olduğunu bilmek gerekiyor. Bir de siyasi yönünde Demirel var. Onu da daha sonra konuşmamız gerekiyor. 28 Şubat süreci Türkiye için hakikaten kara bir leke. Neden kara bir leke? İstanbul 28 Şubat süreci deyince aklınıza ne geliyor? Mesela ben bir akademisyen olarak benim aklıma gelen ilk şey İstanbul Üniversitesi'ndeki ikna odalarıdır. Orada rektör yardımcısı, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olan bir kadın, başörtülü öğrencileri çok ciddi bir biçimde taciz etti. Onların insan haklarını ihlal etti. Onlar üzerinde çok büyük bir taciz uyguladı. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olmaz. Tek tek öğrencilerle uğraştılar, öğrencilerle fişlediler, öğrencileri fişlediler. Hangi öğrenci başını kapatıyor, nereden para alıyor, bu öğrencilerin başörtüsünün artmasının arkasında yatan sebepler nelerdir gibi şeyler yapıldı. Başarılı öğrenciler sadece baş kapalı oldukları için ödül alamadılar. Başörtülü oldukları için mağdur edildiler, taciz edildiler, tehdit edildiler. Bunların kamusal görünürlükleri tamamen ortadan kalktı. Dolayısıyla 28 Şubat süreci ciddi bir biçimde Türkiye'de muhafazakar kesimin eğitim alanından dışlanması anlamına gelir. Oysa bakın hatırlayın, muhafazakar kesim nasıl eleştirilirdi? Kız çocuklarını okula göndermiyorlar. İşte kız çocuklarını okula gönderiyorsunuz ama bu kez diyor ki hayır, siz kızları ancak bizim istediğimiz gibi gönderebilirsiniz. Böyle bir şey olmaz. Bakın bu dönemdeki ihraçlara bakın, askeri ihraçlara falan bakın. Bunların birçoğu orduda işte çeşitli dini hassasiyeti olan insanlar olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bunların büyük bir mağduriyetiyle karşı karşıyayız. Mesela bunlardan çok meşhur, gerçi bazen de iyi ki ihraç etmişler diyoruz, İskender Pala mesela. İskender Pala eğer asker olsaydı bu kadar güzel romanlar okuyabilecek miydik? Ya bu işin esprisi ama böyle bir sürü insanın mağdur edildiği durumla karşı karşıyayız. Hatta bakın o dönemde mağdur edilmiş birçok insanın halen mahkemeleri devam ediyor ve bu mahkemelerle ilgili mağduriyetlerinin hala devam ettiğini biz gazetelerden okuyoruz. Dolayısıyla hükümetin bence yapması gereken şey 28 Şubat sürecinde mağdur edilen bu insanların mahkemelerinin ya da davalarının tekrar ele alınarak bunların mağduriyetlerinin giderilmesi gerektiğini düşünüyorum. 28 Şubat sürecini geride bıraktıracak, gölgede bıraktıracak başka bir darbeyle karşı karşıya, darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık biliyorsunuz. 15 Temmuz darbesi. 15 Temmuz darbesi bize 28 Şubat sürecini unutturdu. Çünkü o çok daha kanlı bir darbe olarak karşımıza çıktı. O 28 Şubat sürecinin etkileri halen devam ediyor mu? Bence devam etmiyor. Bakın özellikle 15 Temmuz süreci Türkiye'de askeri dokunulmazlıkları ve askerin o büyük prestijini parçaladı. Paramparça etti. Bakın şimdi ya düşünün, bir tuğgeneral dönemin başbakanına küfrediyor. Yani şimdi böyle bir şey duyabilir miyiz? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına bırakın herhangi bir bakanla ağzını açıp böyle alenen ağır hakaret, ağır küfür edebilir mi bir tuğgeneral? Adamın kulağından tutarlar, dışarı atarlar. Bakın o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı adam ağzına geleni söyledi. Yani çok ağır bir hakaretti. Tabii bu da yani maalesef Erbakan'ın, rahmetlinin herhangi bir hukuki işlem yapmasını engellemesiyle ödüllendirilmiş oldu.